Oyun kuşağından herkese merhaba arkadaşlar. Mert'le birlikte Unturned oynuyoruz. Yanımızda misafir olarak Mustafa var. Tam şurada zıplayan Mustafa mı?
Evet.
Aynen.
Mustafa, buradaki de Mert. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapalım? Adam atacağız.
Counter Terörist oynayacağız abi.
Adam. CSGO'yu buraya taşıdık.
Bir ilk önce bir atraksiyona girmeden önce arkadaşlara server'ı gösterelim. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi server bu. Hani çok istiyordunuz server'ın IP'sini at, IP'sini at diye. Hani IP'sini bulamadım ben nereden bulup atacağımı. Hani açıklamaya nereden yazacağım. Şuradan bakıp videodan yazabilirsiniz bunu arama kısmına. Birlikte oynarız. Yazarsanız. Tamamdır şimdi.
Bu arada arkadaşlar kanalımızın ismini değiştirdik. Sizlere de diğer videolarda bahsetmiştik. Yeni ismimiz arkadaşlar Oyun Kuşağı. Bizim hoşumuza gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Artık bizi Oyun Kuşağı olarak izleyeceksiniz. Aksiyona girelim. Hadi.
Hadi başlayalım. Şimdi ne taraftaydı Mustafa? Biz videoya girmeden önce arkadaşlar öldük.
Gel abi.
Paramparça olduk. Şimdi bizi öldürenleri öldürmeye gideceğiz.
Vallahi ama 5 dakika geçti. Onlar gitmiştir ya.
Abi biz büyük şehir girişinde öldük.
Büyük şehir girişinde mi öldük?
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Buralar spawn noktaları.
Oğlum boş verin ya. Şeyleri öldürmeyin.
Ama üstüne kit çekerse
Oo tamam güzel. Oğlum bunların gözlere bak lan.
Eve bakıyorum.
<laughs> Şuna baksanıza.
ne onlar?
Zombiler. Oo map buldum. Map değil mi bu? Aynen map buldum. Allah map buldum.
Çok iyisin abi. Bizi büyük şehre götür.
Büyük şehre götüreyim ben sizi o zaman.
Oo ben de bıçak buldum.
Al onu.
Aldım.
Abi büyük şehre biraz uzağız. Gelin beni takip edin.
O zaman koşu simülatörü.
Kanka kent kart var mı yanında?
Koş simülatör.
Kent kart varsa binek direkt şuradan şey geçiyor. Yarım saatte bir otobüs.
Mustafa ters yöne gidiyor galiba.
Hiç seslenmiyorsunuz ya. Burada bizi öldürecekler.
<laughs> Mustafa almış başını gidiyor. Hadi gidelim.
Gidelim.
Go go go.
Arkadaşlar bak tam bu tarafta. Şöyle nehrin kıyısından kıyısından gidelim biz.
Aslında Tevfik de şey bir tane polis öldürdük. Onun kamuflajlarını giydi.
Aynen.
Terörist o da.
O da telefon.
Suikast yapacağız.
Yok teröriste karşıyım ben.
Bu ne? Adam.
Hani ne adam?
Abi kit çek, bekle. Kit çekerse vuralım.
Şu mu?
Aynen aynen.
Hello my friend.
Durdurun onu, durdurun, infaz edelim, durdurun.
Dur bakalım.
Aynen abi şey kelepçe tak ya.
Oh my god diyor.
Stop.
Kelepçe.
Stop my friend. Uçtu lan bu. Stop my friend. Stop. Stop.
We are friendly. Hey, hey.
One, two, three, start.
Police, police, stop.
Hey stop.
Vuralım mı?
Oğlum bu adam uçuyor ya. Karanlık her yeri göremiyor.
Police, stop.
Oğlum biz bunu vurmamız lazım.
Oğlum adamı göremiyor. Neredesiniz lan? Ha.
Evin oradayım.
Oğlum birbirimizi kaybettik ya biz.
Polis diyoruz. Peçeli meçeli falan bir şeyiz yani.
Çok karanlık ya. Çok karanlık. İngilizce olmayınca bu kadar oluyor vallahi. Oğlum neredesiniz lan? Ha.
Biz adam vuracaklar.
Abi Büyükşehir tam karşısı la.
Aynen. Bakayım. Aynen tam bu tarafta.
Abi çok tehlikeli.
Bak şurayı görüyor musun bak?
Tam bu tarafta bak.
Şuranın tam sol üstündeki dağ MK2.
Beyler bir toplanalım. Beyler 1 2 3 1 2 3. Bir toplanalım. <laughs>
Evet oğlum.
5.40 merkez.
45-40 merkez dinlemede.
Evet, dinliyoruz, dinliyoruz.
Hüsnü Çoban öldü beyler. Başımız sağ olsun.
Abi şu ağaç dibine geçelim de çok açık.
Hüsnü Çoban öldü, Mirço Başkan.
Hoppa sıkıyor. Yat abi yat.
Allah rahmet eylesin.
Karşıya mı geçelim? Hoppa.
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 O tarafta sıkıyor o tarafta.
Hoppa. Gangnam Style. Dum tıp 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 tıp.
Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. <laughs> Günlük bu kadar. Hop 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 hop.
Vincin altı abi. Vincin altı.
İncin altı. Orada bir sıcak.
Ya orada ateş çıktı. Koş abi. Ağacı, aşağıdaki ağaca doğru koş.
Aşağıdaki kaldı. Koştum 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 koştum. Koştum koştum. Biraz FPS düşüşü olabilir. Video kasabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür diliyorum.
Oo, fena çatışıyorlar abi. Gel köprünün diğer tarafına.
O adamı buldular galiba ya. Ona sıkıyorlar.
İnfaz <laughs> ediyorlar çocuğu.
<laughs>
Çocuğu infaz ediyorlar. Gel abi beyaz eve girelim.
Eve dikkat et. Gel.
Şu beyaz eve girelim.
Ağaç dibinden gel. Abi orada biri var.
Hop hop yakın ses.
Orada biri var.
Nerede?
Şurada
Şu zombi mi lan?
Zombi oğlum bunlar, kırmızı.
kırmızı bir şey parlıyor. O ne?
Aynen.
Hop geliyorlar abi. Aşçı geliyor. Kırmızı gözlü aşçı geliyor. Abi ne yapayım?
Vuralım mı abi?
Sıkıyorum ben.
Sık.
Abi Allah beni ısırıyor abi.
Of.
Seni mi vurdum?
Sıkın abi.
Özür dilerim.
Olur.
Abi
Tamam sakin.
Tek mermi atın abi.
Abi <laughs> sakin zombi bez.
Tek mermi.
<laughs>
Abi şarjörü boşalttınız ya.
gözleri söndü.
Abi benim alamam.
Abi 46 HP'm kaldı bir. Benim 46 HP'm kaldı.
Şeyiniz yok mu? Medkitiniz.
Yok.
Benim yok.
O bende de yok.
O zaman saldıralım kanka. Bak biri sıkıyor abi.
Dur.
Biz bunu gidelim öldürek.
Hemen craft yapıyorum bir dakika. Bir dakika hemen craft yapıyorum. Abi craft çıkmadı ya. Bir saniye. Pantolonumu da çıkartacağım.
Tamam ben yaptım da. Yetişir mi?
Ben 17, 15, 14 ölüyorum. 13, 12,
Bir saniye bir saniye.
19. Alın itemlerim bari gelin.
Al Mustafa gel buraya gel buraya gel buraya.
2, 1. Oh son anda durdum.
Al Mustafa, attım yere, çabuk al. Al.
Al.
Öldü.
Öldüm öldüm.
<laughs> Ekmek oldu burada.
Poşet oldu.
Neyse hemen TP at yanımıza gel.
İtemlerim duruyor mu orada?
Duruyor duruyor.
Duruyor.
Çabuk gel çabuk gel, olaya gireceğiz. Gönder, bekliyorum ben.
Ben tişörtümü feda ettim ya.
Ben her yerim çırılçıplam şu an.
Hatta
Hemen
Kabul ettim gel. Al hemen itemlerini.
buna
pantolonumu da yaptım abi.
Hepsini topla. Ben şöyle biraz yakınlaşıyorum. Ses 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 ses.
Sessiz bir...
Burası çok açık ya. Merço.
Hop. Neredesin? Hoppa. Abi eve atlayalım hemen.
Kim ateş ediyor?
Atla eve atla.
Abi bir eve atlayalım hemen.
Atla ev abi. Hop ben evdeyim.
Ben de evdeyim.
7 EP'm var yalnız ya.
Yalnız FPS çok düşüyor bende ya.
Sıyırsa. Şu an oyunda bir sıkıntı var ya.
Öyle mi diyorsun?
Şu an bende de şey.
Acayip böyle bir kasma oluyor. Hop 1 dolar.
Bende silah falan her şey bitiyor.
O 5 dolar. O 5 dolar. 5 dolarım oldu beyler.
Zombi geliyor.
Hoppa. Aşçı aşçı.
Hoppa ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapayım, zombi geldi.
Abi
İyi. Ben ne yaptım ya?
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim arkanda. Tamam tamam ya, TP atar işte. 7 EP'si vardı zaten.
Kanka ben seni öldürdüm bana sıktın diye. Ben seni başka birisi sandım. Biz gerizek noobuz.
ben zombi.
Noob süper noob.
TP attım.
TP at.
Olur böyle arada ya.
Kabul et.
Birbirimiz.
Tamam zaten 7 EP'm vardı ya. Daha iyi oldu birader.
Aynen aynen. Yenilendi baba.
Çok özür dilerim.
Sıkıntı yok. Ölüm gelecekse senden gelsin.
Oo adamın dibisin sen ya.
Sürpriz video çekeceksiniz herhalde değil mi bugün?
Evet.
Tabii ki.
Evet.
Bugün yeni seriye başlayabiliriz arkadaşlar.
Bir de benim bahsettiğim vardı ya.
Tabii bu ne zaman gelir belli değil.
Benim bahsettiğim var bugün bir de.
İşte ondan bahsediyorum.
Evet. Ondan.
Hı.
Karşıya geç abi koş. Bir atış ediyor koş.
Abi,
Koştum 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 koştum.
ben gelene kadar ben hop 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öleceğim. 4, 5, 6, 7.
Sen vuruldun mu?
Yok o herif sıkacak öyle yoldan geçerken öyle heyecanlandım.
Abi evleri lootlayın iyice.
Biri ateş ediyor.
Oğlum yok bu var ya, bu dağda birader. Bu ev 2'den sıkıyor bak.
Abi vinçte olabilir.
Yukarıda tepe. Yok. Abi gidin.
Yukarı çıkalım mı beyler?
Yukarı çıkalım.
Çıkalım abi.
Gelin
Ben
Çık abi.
bakalım.
lootluyorum. Şöyle bir bakıyorum ne var.
Çık abi 3 kişiyiz ya. En fazla bir kişi 2 kişi indiririz birader. Çıktım balkondayım.
Oğlum bu ne lan? Turuncu muruncu giymişsiniz siz.
Oğlum korktum ben de o turuncu bir.
Oğlum harbi lan Gebo.
Ben şimdi giymiş ya.
Şimdi giymiş.
Şimdi giymiş haberi yok. İnin abi aşağı.
Ya onu şey yapmak için almıştım da.
Kesmek için direkt üstüne giydi. Tabii çıplak olunca. Bence olaya girelim beyler, korkmayalım.
Allah. Bak şu yandaki binanın çatısına çıkalım, bir etrafı keselim.
Neyle? M4 ile mi keseceksiniz?
Arkaya gelin. Arkadan çıkalım arkadan.
Arkadayım. Çöp tenekesinin oradayım.
Nasıl çıkacağım onu?
Zıpla.
Girdiğimiz yerden çık.
Aynen çok güzel.
Abi siz çıkıyorsunuz değil mi balkona?
Aynen. Aynen aynen biziz. Çek silahını.
Vallahi sıkıyorum ya.
Çektim.
Hemen de sıkıyorsun sen bir arkadaş.
Sıkarım.
Ben çıkıyorum çatı.
Hop.
Bak bak o bizi görüyor. Burada bir yerde o ya.
Bize sıktı büyük ihtimalle.
Bu vinçte birader, o vinçte vinçte. Aynen çatıya çıkmayın kanka. Çatıya çıktım ham burun burun sıkıyor valla.
Ama bir görebilsem onu.
Yok onlar kapışıyor kapışıyor.
Alacağım.
Bak biri öldü.
Alacağım fıçısını aşağı ama.
Fıçısını al aşağıda biri öldü.
Ben,
Abi bir vincin orada birisi mi var?
Var abi, vincin orada çatışıyorlar.
Üstünde.
Biz gelin o kalabalığa girelim. Gelin gelin. Gel abi.
Abi arkadan dolaşıp vincin altına girelim.
Bir dakika.
Gel abi gel. Problem ne?
Hoppa ölen ölene ölen ölene.
Aynen herkes.
Hoppa.
Aynen. Hadi gidelim gidelim. Buradan gidelim. Çok açıkta duruyoruz. Aha şey geldi. Aman.
Sakin ol lan. 40 canım var benim yalnız.
Ne yapıyorsun oğlum?
Mirço Başkan yapıştır. Oğlum FPS çok düştü lan.
Herkes yandı. Hoppa. Tamam, zombi zombi. Abi öleceğim mi?
Tamam tamam güzel. Bir tane daha geldi. Tamam gitti. Oğlum bu ne lan?
Bu zombiler niye bize geldi?
Hiçbir bilgim yok.
Benim niye canım böyle gidiyor pasoya?
Kanaman vardır abi.
69, 68, 67 düzelteceğiz.
Damla var mı sağ tarafta?
Nasıl?
Kırmızı damla var mı?
O yok öyle bir şey.
Solda.
Hayır oğlum ha damla var ama canım gidiyor.
Kanama mı?
257.
Kanaman var.
Nasıl yapacağız? Sıkın benim kafaya beni öldürün.
Gel vurayım, sıkayım kafasına. <laughs> Aynen.
Aynen 100 EP ile vincin oraya gidelim. Gel. Gel abi.
Gel sıkayım.
Gel. Dur. İnfaz et beni. Al. Al abi.
Ben etrafı kesiyorum. Ben vincin oraya doğru dalayım mı?
Uf, kafasına ne sıktım.
Kanka gel senin efendi az ya. Sen de öl. Hep beraber.
Sıkıntı yok kanka yani yapacak bir şey yok. Girelim alalım.
Tamam geliyorum ben o zaman bekle. Kanka sen Mert bekle orada. TP alıyorum ben sana.
Tamam bekliyorum.
Kabul et.
Sessiz.
İnceden inceden gidiyorum abi.
Tamam biz geliriz arkadan destek bölüyor.
Etti mi kabul?
Etti. Topla itemleri. Sen soldan
Abi vincin orada. <clears throat> Nefesim kesildi. Heyecanım. Vincin oradayım. Çamaşırhanedeyim beyler.
sana TP atalım mı abi?
Bana mı? Tabi geldim ben geçtim sessiz sakin de hemen TP atın.
Evet.
Gelin.
Neredesin Gebo sen?
Aşağıya indim şimdi Tefo'ya TP oluyorum.
Bulduğunuz işin kolayını yürümüyorsunuz vallahi.
Bekle TP'ye ben de.
Biz de böyle.
TP oluyorum ben de.
Olun bakalım atlayın benim üstüme atlayın tabi atlayın.
Atladık, atladık. Kabul et.
Gel. Yolla baba hadi.
Hoppa.
Yolladım gelmemiş ama. Hı, şimdi gönderiyorum kanka olmuyor.
Abi şurada zombi var, şunun kafasına sıkıyorum bir tane.
Olmuyor kanka gönderiyorum.
TPA boşluk jumpy.
Aynen yapıyorum.
Nasıl ölmedin lan?
Ben şeye gidiyorum. Bana sıkmayın bak sakın ha bahçedeyim. Olmuyor yani TP jump yaptım.
Arkanda.
Benzinliğe yakın mısınız?
Evet. Hoppa biri sıkıyor oğlum.
Kırmızı adam var.
Abi bu ne?
Zombi tarafından öldüm. Bu ne noobluk ya? Abi bu zombiler nereden vuruyor?
Gelin benzinlikteyim beyler. Gelin. TP ol.
Yemin ediyorum var ya bak. Ben böyle noobluk görmedim.
Abi 500 tane zombi öldürdüm.
Bak. Ben kendimde böyle <laughs> noobluk görmedim ya.
TP at bana. 500 tane zombi öldürdüm.
Yolladım.
Allah.
Nerede ölmüştüm ben?
Burada.
Ben 82 saniye sonra TP atabiliyorum beyler. Çöktüm bir yerde beklemeyin.
Bu nedir abi? Salak salak yok birbirimizi öldürüyoruz. Yok onu öldürüyor. Yok zombi ölüyoruz.
Ya bugün bir sıkıntı var abi.
Beynimiz sulandı bence.
Bir dakika sonra TP olabilirim.
Bahaneye gerek yok. Noobuz abi biz. Noob noob noob.
Abi şurada biri ölmüş.
Nerede?
Bak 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 gel gel.
FPS düzeldi ha. Yemin ediyorum düzeldi.
Bak zıpla. Çantaları göreceğim bir sürü.
Gördüm gördüm gördüm. Nereden gideceğiz oraya? Hapur hapur ses yapıyoruz.
Abi orada pusu.
Gel ya gel. Gel Mert gel. Gel girelim kafa kafaya. Gel kardeşim.
Bekle bekle TP olacağım. Bir saniye. Bir saniye.
Korkanın çocuğu olmaz.
Bir saniye. 30 saniye sonra TP olabiliyorum.
O zaman biz inceden inceden şöyle bir FPS gör.
Şimdi yanlışlıkla birbirimize denk geliriz. Uzaktan şey yapalım, birbirimize sıkarız.
Kanka neredesin?
Ben benzinliğin içindeyim. Yakınsanız gelin.
Yok benzinliğe yakın değiliz galiba. Oo, burası loot dolu.
Ama hop tuzak olabilir.
Mert.
Mert gönderdim.
Mert.
Kabul et.
Mert itemlere bak. Mert. Abi alabildiğini al.
Alabilir.
Alabildiğini al.
Aynen. Alabildiğini al. Uzaklaş buradan.
Gel gel gel. Oğlum bayağı item aldım lan. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Uf, dürbünlü AK.
Bak bana, bak bana, seni çekelim biraz. Oo, Mert'e bak, Star Wars olmuş. Yok lan. Aynen Star Wars gibi lan, adama bak.
Beyler atıyorum bak, ihtiyacınız olanları alın.
Ver, ben her şeye ihtiyacım var benim. Yok oğlum, ben silah istemiyorum ya. Bana maske ver, maske.
Nasıl olmuşum?
M4. Mermi yok mu lan?
Bu neymiş lan? Large backpack.
Abi çatışalım.
M4 mü?
Tamam tamam.
AK de var. Al abi.
Tamam AK bende. Mermisi var mı AK?
Mermisi hiç yok. 9 tane var bir tanesinde. Al bakalım. Şu da AK mermisi sanırım. Aynen baba var. 16 tane. Başka da yok. AK var kanka dürbünün. Al bunu. Nasıl oldu? Temiz ya, idare eder şimdilik. Nerede bunlar? He?
İlk oradaymış oğlum, benzinliğe yakın mısın? Oğlum bunlar bak bak soldan geliyor ses, bak soldan geliyor.
Gelin abi gelin. Gelin. Mustafa.
Neredesin?
Hı,
Gel gel abi. Gör beni. Gör beni gel.
geldim.
Gördünüz mü?
Senin kafanda night vision var değil mi?
Hı hı.
Bilmem. Çıkıyor muyuz?
Çıkın abi.
Abi emin misin?
Aynen abi gel.
Abi.
Şimdi patır patır aşağı döküleceğiz bak.
Kafamıza birer kurşun yeterli.
Tamam.
Hop. Çat yaptım ben ya.
Temiz.
Geliyor. Geliyor.
Abi vince mi çıksaydık ya?
Hoppa.
Gelin gelin buradan hızlı gidelim.
Abi elimizde dürbünlü silah yok ki, biz niye buralara çıkıyoruz?
Mert'te var dürbünlü silah.
Bende var mı?
Oğlum bak bunlar görüyor işte bizi.
Başkasına da sıkıyor olabilirler. Hop.
Benim ben. Oo. Tamam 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol ve yere yat. Hoppa.
Adam yok. Adam yok. Adam yok. Adam yok. Hop sağdan geldi ses.
Aa, bu adam vinçte galiba ya.
Ben bu adama gidiyorum abi.
Abi araba var burada çalışıyor. 9 benzini 9. %9 benzini var.
Görünmüyor ki adam. Görünse gene.
Abi gördüm bir tane adam.
Nerede?
Abi gelin abi. Gelin abi.
Neredesin?
Arkada o, arkada gel.
Arkadayım. Gelin. 3 kişiler abi.
Tamam, enerjim kalmadı. Tamam, indireceğiz onları.
Şu
İndireceğiz o 3 kişi. Arka tarafta mı?
yolda mı onlar?
Şu yeşil evdeler abi. Şu yeşil evdeler.
Hangi işte? He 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 he.
Bak. Bak.
Bank mı yazıyor? Aynen
Aha.
Yeşil ev diyorsun da ben Night Vision var her yer yeşil.
bank yazıyor. Bankadalar. Bankadalar.
Bankanın içindeler abi. Arkasından biri çıktı bak. Dağda koşuyor.
Ben bak bak konuşuyor. Aynen dağda koşuyor.
Gördüm. Gördüm şurada. Şurada. Abi inelim.
Öldü.
İnelim inelim inelim.
Biri öldü.
Hoppa, indirmişsin. Kim indirdi? Başka biri.
Yok ben indirmedim onlar. Evden çıktı abi biri. Biri evden çıktı.
Abi ben gidiyorum.
Arka taraftan dolanıyor. Arka taraftan dolanıyor.
Aynen aynen.
Yapıştırın yapıştır.
Of öldüm abi.
Harbi mi? Sniper'dan yedin sen kafayı.
Sniper sniper aynen.
Hop ben de ooo.
Sen de mi düştün?
Ben de düştüm Mustafa.
Durun. TP oldun da bana da sıkıyor bu ya.
Ben sana TP yolladım.
Ah be abi.
Nasıl kabul ediyorduk bu TP'yi?
TPA boşluk accept.
Slash. Gel.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun.
Allah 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 Allah.
Arkada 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 arkada.
Arkada. Taradı bizi.
<laughs>
<laughs> Güzel bir son.
Aynen, güzel bir son. Hani büyük bir noobluğun sonu yani arkadaşlar.
Bugün çok şanssızlık ya.
<laughs> Aynen, kusura bakmayın.
Ve bu adamlar ömrünü vermiş galiba bu oyun.
Sallayabilirsiniz ya, sallayabildiğiniz kadar bizi.
Abi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.